Tankların arasından nasıl kaçtıklarına da bizler gözlerimizle şahit olduk.
Denizliler konuşmalarını yapmak üzere Denizli Milletvekili ediyorum.
Zaferinizi kutlama programınıza hoş geldiniz.
Tarih boyunca birçok kez istiklal ve istikbal mücadelesi veren aziz milletimiz nice şanlı zaferlere imza atmış, nice kahramanlık destanları yazmıştır. Bu uğurda büyük bedeller ödeyen milletimiz hiçbir dönemde esaret altında yaşamamış, kutsal bildiği vatan toprakları, topraklarını canı pahasına her daim korumuştur. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde FETÖ terör örgütünün alçak darbe girişimine karşı aziz milletimiz kadını, erkeği, yaşlısı, gencili, genciyle canını ortaya koymuş, kendi iradesine ve özgürlüğüne yapılan hain saldırı karşısında dimdik bir duruş sergileyerek destansı bir dirilişe yeniden imza atmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde kahraman milletimizin kararlı duruşu ve onurlu direnişiyle bu hain teşebbüs bertaraf edilmiştir. Milletimizin on beş Temmuz gecesi verdiği büyük kahramanlık destanı da asla unutulmayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemizin bölünmez bütünlüğü, vatanımızın bağımsızlığı, milletimizin birlik ve beraberliği ve devletimizin bekası için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyor.